Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hoş geldin. Telefon hafızası yine doldu mu? Özellikle o bitmek bilmeyen fotoğraflar, videolar yüzünden hepimizin derdi bu, biliyorsun. Bugün tam da bu konuya, yani iPhone için ücretsiz bir fotoğraf temizleme uygulamasına biraz daha yakından bakıyoruz. Elimizde de uygulamanın özelliklerini anlatan bir rehber var.
Evet, hoş bulduk. Bu hafıza meselesi özellikle fotoğraflarla gerçekten yaygın bir sorun.
Peki bu incelemedeki amacımız ne? Yani bu uygulama gerçekten depolama alanında yer açmana ne kadar yardımcı olabilir? Hangi özellikleri öne çıkıyor? Senin için pratik faydası ne olur? İşte bunlara bakacağız.
Kesinlikle. Piyasada çok fazla akıllı çözüm iddiası var tabii. Önemli olan hani bu uygulamanın vaatleri ne kadar gerçekçi ve senin günlük kullanımında işine yarar mı? Kaynağa göre ilk adım galeri erişim izni istemesi. Bu zaten standart bir şey.
Evet, izin kısmı tamam ama asıl ilginç olan kaynağın bahsettiği yapay zeka destekli akıllı temizleme özelliği. Sözde aynı veya çok benzer fotoğrafları bulup ayıklıyormuş. Kulağa iyi geliyor ama bu yapay zeka ne kadar akıllı acaba? Yani kaynak bir şey diyor mu? Mesela iOS'un kendi yinelenenler albümü var. Ondan daha mı iyi?
Şöyle söyleyeyim, kaynak bu yapay zekanın sadece birebir aynı kopyaları değil, hani birbirine çok benzeyen, mesela saniyeler içinde çektiğin seri fotoğraflar gibi kareleri de bulmayı hedeflediğini belirtiyor. Bu, iOS'un standart özelliğinden bir tık öteye taşıyabilir iddiasını. Özellikle çoklu çekim yapıyorsan faydalı olabilir. Uygulamadaki benzer sekmesi tam bu işe yarıyormuş.
Anladım. Yani potansiyel olarak daha detaylı bir temizlik sunabilir diyorsun. Peki yanlışlıkla hani önemli bir fotoğrafı silersek silme işlemi nasıl çalışıyor?
İşte orada önemli bir güvenlik adımı var. Kaynağa göre sildiğin fotoğraflar hemen puf yok olmuyor. Önce uygulama içinde bir çöp kutusuna gidiyor. Bu sana bir kontrol imkanı veriyor.
Ha güzel, yani bir ara katman gibi.
Aynen, gözden geçir ve sil bölümünden bu çöp kutusuna bakabiliyorsun.
Oradan da istersek tek tek ya da hepsini birden geri alabiliyoruz. Geri yükle, tümünü geri yükle diyor. Ya da işte kalıcı olarak siliyoruz, çöpü boşalt.
Bu kontrol iyiymiş.
Kesinlikle. Hızla yer açayım derken kontrolü kaybetmemek lazım.
Peki, benzer fotoğraflar tamam da asıl canavar dosyalar. Yani o devasa videolar ne olacak?
Çok iyi nokta. Uygulamanın ağır sekmesi tam da bunun içinmiş. Kaynak diyor ki bu sekmede telefonundaki büyük boyutlu dosyalar, özellikle videolar listeleniyor. Hatta dosyaları boyuta göre hani en büyükten küçüğe doğru sıralayabiliyormuşsun.
Ha, İşte o boyuta göre sıralama çok kritik. Depolamada hızlıca en büyük yer kaplayanları bulup karar vermek için süper pratik bir yöntem bu. En çok etkiyi yaratacak dosyaları hemen görüyorsun.
Bir de şey var, farkında olmadan biriken ekran görüntüleri. Onlar için de ayrı bir ekran resimleri sekmesi yapmışlar.
Bu da kullanışlı olabilir tabii. Hani galeride zaten filtreleme var ama tüm temizlik adımlarını tek bir uygulamada toplamak iş akışını hızlandırabilir, kolaylık sağlıyor diyelim.
Peki, diyelim ki ben otomasyona pek güvenmiyorum. Her kareyi kendim görmek istiyorum.
Onlar için de kaydır bölümü düşünülmüş. Kaynak burayı şöyle tarif ediyor. Tüm fotoğrafların tarihsel sırayla mesela ay ve yıla göre gruplanmış halde önüne geliyor. Her fotoğraf için basitçe karar veriyorsun. Sağa kaydır, sakla veya sola kaydır, çöpe at. Hani o fotoğraf ayıklama oyunları gibi biraz.
Anladım.
Hatta o an sola kaydırıp çöpe attığın bir fotoğraftan vazgeçersen bir geri al seçeneği de varmış hemen orada.
Yani hem otomatik hem de manuel kontrol sunuyor uygulama. Güzel. Ayarlar kısmında pek bir şey yok galiba, değil mi?
Kaynağa göre ayarlar bölümü oldukça basit tutulmuş. İşte sürüm bilgisi, puan ver, paylaş linkleri falan. Öyle komplike ayarlar yok. Yalnız dikkat çeken bir detay, hakkında ve gizlilik politikası linkleri İngilizce web sayfalarına yönlendiriyormuş. Bu hani dil konusunda sıkıntı yaşayacaklar için bir not.
Anlaşıldı. Peki, tüm bunları bir toparlarsak senin için ana çıkarım ne oldu? Bu uygulama iPhone'daki fotoğraf dağınıklığını yönetmek için hem otomatik araçlar hem de manuel kontrol sunan ücretsiz bir seçenek gibi duruyor.
Evet, yani özetle benzer fotoğrafları bulma iddiası, büyük dosyaları kolayca göstermesi, ekran görüntülerini ayrı ele alması ve o manuel kaydırma özelliği öne çıkıyor. Uygulama içi çöp kutusu ve geri yüklemede bence önemli bir güvence katmanı. Temel amacı farklı temizlik ihtiyaçlarını tek bir çatıda toplayıp depolama alanı açma işini basitleştirmek gibi görünüyor.
Peki, üzerine biraz daha düşünmen için son bir soru bırakayım o zaman. Bu uygulama mevcut fotoğraflarını temizlerken iPhone'un kendi yerleşik özellikleri hani paylaşılan albümler, yinelenenler klasörü gibi veya iCloud gibi bulut depolama çözümleriyle nasıl bir uyum içinde çalışabilir? Belki de en verimli yol bu tür bir uygulamayı daha geniş bir fotoğraf yönetim stratejisinin bir parçası olarak düşünmektir. Bu da aklında bulunsun.
Karanlıkta yolları bulan bir ışık, ekranlar konuşur, kalpten sıcak bir bakış. Sesle açılır tüm kapılar bir anda, görme engelliler için teknoloji masada.